ATATÜRK İlkeleri. Evet sevgili öğrenciler, en çok soru getiren konulardan birisi de ATATÜRK İlkeleri. Peki Atatürk'ün kaç tane ilkesi var? 6 tane temel ilke var. İşte laiklik, halkçılık, devletçilik, devrimcilik veya inkılapçılık, milliyetçilik, cumhuriyetçilik. Desek ki bu ilkelerden ilk defa uygulama imkanı olan hangisi olmuştur? Tabii ki ne olmuştur? Milliyetçilik ilkesi olmuştur. Çünkü Kurtuluş Savaşı'nın kazanılması milliyetçilik ilkesiyle doğrudan ilgilidir. Peki Atatürkçülüğün nitelikleri nelerdir? Genel itibarıyla inkılaplarında, Atatürkçülüğün de, ATATÜRK ilkelerinin de temel özellikleri aslında şunlardır. 1. Bağımsızlığı esas alır. 2. Ulusal egemenliği esas alır. 3. Çağdaşlığı esas alır. 4. Laikliği esas alır. Yani bütün Atatürkçü düşünce sistemi, ATATÜRK ilkeleri, ATATÜRK inkılaplarını aslında bu 4 maddede özetlemek mümkündür. Peki burada nedir? Atatürkçülüğün nitelikleri Türk milletinin tarihsel gelişiminin ihtiyaçları sonucunda ortaya çıkmıştır. Evet, zaten inkılap nedir? Bir süreçtir. <clears throat> Tarih boyunca meydana gelen işte gelişmelerin sonucunda ortaya çıkar ve yaşanır. Türk İnkılabı da zaten nedir? Osmanlı Devleti'nin yıkılmasına bağlı olarak ortaya çıkan bir süreçti. Milli bağımsızlığın korunması ve milli egemenliğin hakim kılınması temel amaçlarını oluşturur. Bilimsellik, akılcılık, insan sevgisi, barış gibi çağdaş değerleri bünyesine toplamıştır. Toplumda devlet hayatında laikleşmeyi esas alır. Milli değerlerimiz ile evrensel değerlerin kaynaşmasını amaçlar. Türk milletinin çağdaş medeniyetler seviyesine çıkarılmasını hedefler. Uygarlık ve insanlık anlayışına ters düşen hiçbir düşünceyle bağlantısı yoktur. Atatürkçülüğü oluşturan ilkeler birbirine bağlı ve birbirini tamamlayıcı niteliktedir. Yani ATATÜRK ilkeleri birbirinden ayrı olarak düşünülemez. Peki temel ilkelerden ilki milliyetçilik ilkesi. Peki milliyetçilik nedir? Milliyetçilik aslında 1789 Fransız İhtilali sonrasında genel itibarıyla siyasal bir anlam kazanan kavramdır. Yani 1789 Fransız İhtilali'ne kadar genel itibariyle nedir? Devletler, büyük devletler çok uluslu devletlerdir. Ve Osmanlı Devleti de çok uluslu bir devletti. Ve Fransız İhtilali sonrasında bütün dünyada olduğu gibi milliyetçilik fikri çok uluslu bir yapıya sahip olan Osmanlı Devleti üzerinde de etkili olmuştur. Ve Osmanlı Devleti milliyetçilik fikrinin yıkıcı etkisine karşı Tanzimat döneminde önce nedir? Osmanlıcılık düşüncesini savunmuştur. Sonra İslamcılık düşüncesini savunmuştur ve yeni Türk Devleti döneminde ise bunlar önemini kaybettiği için milliyetçilik düşüncesi önem kazanmıştır. Yani milliyetçilik düşüncesi Osmanlı Devleti'nin dağılmasına bağlı olarak ortaya çıkan bir akım Olarak kabul edebiliriz. Özellikle nedir? Türkler için. Niye? Osmanlı Devleti'nde milliyetçilik fikri önce Hristiyan azınlık topluluklar arasında, sonra Müslüman ama Türk değil Arap, Arnavutlar arasında, en son Türkler arasında ortaya çıkmıştır. Neden? Çünkü Osmanlı Devleti'nin yönetim kadrolarını Türkler oluşturmaktaydı genel olarak. Eğer onlar milliyetçilik yapsaydı bu imparatorluk daha erken parçalanırdı. Yeni Türk Devleti dönemine geldiğimizde Yeni Türk Devleti genel itibarıyla Osmanlı'daki gibi çok uluslu bir yapıya sahip değil. Misak-ı milli sınırları içerisinde kurulan bir devlet. Ve Kurtuluş Savaşı bağımsızlığın kazanılması milliyetçilik ilkesiyle doğrudan ilgiliydi. Ve Mustafa Kemal Paşa da <clears throat> bu ilkeyi benimsemişti. Mustafa Kemal Paşa'nın anlayışına göre millet nedir? Millet geçmişte bir arada yaşamış, gelecekte de bir arada yaşamayı düşünen, aynı dili konuşan, ortak kültüre sahip olan, ortak ideallere sahip olan topluluğa millet denir. Dolayısıyla Atatürk'ün milliyetçilik anlayışında ırk birliği yoktur. Zaten olma ihtimali de yoktur. Çünkü dünyada bütün vatandaşları aynı millete, aynı dine mensup olan devlet sayısı neredeyse yok denecek kadar azdır. Yani Atatürk'ün milliyetçilik anlayışında ırk birliği yok. Başka ne yok? Din birliği yok. Dolayısıyla Mustafa Kemal Paşa'nın milliyetçilik anlayışının daha çok eşitliği, ortak değerleri, insani düşünceleri ön plana çıkaran bir anlayış olduğunu görmekteyiz. Peki Atatürk'ün milliyetçilik anlayışı neymiş? Akılcıymış, insanıymış, barışçıymış, demokratikmiş, ileriye dönük birleştirici ve bütünleştirici özelliklere sahipmiş. Biraz önce ifade ettiğimiz gibi Atatürk'ün milliyetçilik anlayışında ırk birliği yok, din birliği yok. Ama Atatürk'ün milliyetçilik anlayışında dil birliği çok önemli. Dil birliğinin mutlaka olması gerekiyor. Tarih birliği var, kültür birliği var, ideal birliği var. Mustafa Kemal Paşa'nın milliyetçilik anlayışında dedik dil birliği önemliydi. Dil birliğini milletin varlığının ve birliğinin en önemli unsur olarak Mustafa Kemal Paşa da kabul etmektedir. Milli egemenliğe ve milli bağımsızlığa dayalıdır. Atatürk'e göre bir insanın kökeni ne olursa olsun kendini millete ait, hangi millete ait kabul ediyorsa o milletin kimliğini taşıyor demektir. Bu nedenden dolayı Mustafa Kemal Paşa nedir? Ne mutlu Türk olana değil de ne mutlu Türk'üm diyene sözünü söylemiştir.
Peki milliyetçilikle ilgili yapılan inkılaplar veya gelişmeler nelerdir? Milliyetçilikle ilgili yapılan inkılaplar ve gelişmelere baktığımızda Kurtuluş Savaşı'nın kazanılması doğrudan milliyetçilikle ilgili. Kapitülasyonların kaldırılması, kapitülasyonlar nedir? Osmanlı Devleti'nin Avrupalı devletlere zamanla tanımış olduğu ekonomik ayrıcalıklardır. Bu ayrıcalıkların kaldırılması milliyetçilikle ilgilidir. Halifeliğin kaldırılması milliyetçilikle ilgilidir. Neden? Çünkü halifeliğin kaldırılmasıyla ümmetçi devlet anlayışından milliyetçi devlet anlayışına geçiş süreci gerçekleşmiştir. Azınlıkların Türk vatandaşı sayılması milliyetçilikle ilgilidir. Yine Adana-Mersin demiryolunun millileştirilmesi, yani Fransızlardan satın alınarak bize mal edilmesi milliyetçiliktir. Milliyetçilikle ilgili bu dönemde iki tane önemli gelişme var. Bunlardan birisi Türk Tarih Kurumu'nun açılması, birisi de Türk Dil Kurumu'nun açılması. Osmanlı Devleti ve ondan önceki Türk İslam devletleri kendi tarihlerini İslam tarihinin bir parçası olarak görmüşlerdi. Aynı anlayış Osmanlı Devleti'nde de vardı ama yeni Türk Devleti milliyetçi niteliklere sahip bir devletti. Dolayısıyla Türk tarihini İslam tarihi ile sınırlı tutmadılar. İslamiyet'ten önceki Türk tarihi de araştırıldı. İslami dönemdeki tarihimiz de araştırıldı. Osmanlı Devleti dönemindeki Türk tarihinin de araştırılmasına önem verildi. Bir diğeri işte nedir? Türk Dil Kurumu'nun açılması, bu da milliyetçiliği yansıtmakta. Türk dilinin güzelliklerinin ortaya konulması, Türk dilinin yabancı kelimelerden temizlenmesi gibi faaliyetlerde bulunan bir kurumdu Türk Dil Kurumu. Bu Türk Tarih Kurumu'nu ve Türk Dil Kurumu'nu eğitim ve kültür alanında yapılan inkılaplarda tekrar göreceğiz. Peki bir diğer ilkemiz ne? Cumhuriyetçilik ilkesi. Cumhuriyetçilik bir yönetim şekliydi, yönetim anlayışı tarzıydı. Ve Mustafa Kemal Paşa'nın düşüncesi de nedir? Milli mücadelenin başından itibaren Cumhuriyet yönetimine geçmekti ve 2. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde 29 Ekim 1923'te Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin aldığı bir kararla Cumhuriyet ilan edildi. Dolayısıyla nedir? Uygulama imkanı olan bir ATATÜRK ilkesi oldu Cumhuriyetçilik ilkesi. Peki Cumhuriyet siyasi bir kavram olarak neyi ifade ediyormuş? Halkın seçtiklerinin ülkeyi yönetmesi demekmiş. Cumhuriyet rejiminde egemenlik bir kişiye veya zümreye ait değil, millete aittir. İşte saltanatın kaldırılması bu durumla ilgilidir. Egemenliği milletin seçim yoluyla belirlediği kişiler millet adına kullanırlar. Yani ülkeyi seçimle gelen iktidarlar yönetir. Ve bu seçimin süresi bellidir. Bu süreç içerisinde bu iktidarlar Başarılı olursa bir sonraki seçimde de tekrar iktidara gelme imkanları olur. Eğer halk beğenmez, halkın istekleri karşılanamazsa bir sonraki seçimde halk o partiye oy vermez. Bir başka siyasi partiyi seçer. İşte bu durum neyi yansıtmaktadır? Millet egemenliğini yansıtmaktadır. Seçimler mutlaka belli aralıklarla tekrarlanır. Seçimlerin demokratik şartlar içerisinde yapılması rejimin daha iyi ve güvenli olmasını sağlar. Peki Cumhuriyetçilik ilkesi ile ilgili yapılan inkılaplar veya gelişmeler nelerdir? Bunlara baktığımızda işte 1 Kasım 1922'de saltanatın kaldırılması, kişisel egemenliğin sona ermesi demek. Halifeliğin kaldırılması ki Cumhuriyet'in ilanından sonradır ama nedir? Ulusal egemenliği pekiştirici, güçlendirici bir inkılap olmuştur. Çok partili sisteme geçme çalışmaları yapılmış ancak 1946 yılında çok partili sisteme geçilebilmiştir. Yine kadınlara seçme ve seçilme hakkının tanınması, iki dereceli seçim sisteminden tek dereceli seçim sistemine geçilmesi, oy kullanmada vergi verir olma şartının kaldırılması, seçmen yaşının düşürülmesi, erkeklerin sahip olduğu haklara seçme seçilme hakkının kadınlara da tanınması, bunların hepsi nedir? Cumhuriyetçilik ilkesiyle doğrudan ilgili olan inkılaplar ve gelişmelerdir. Halkçılık ilkesi. Bakınız, halkçılık milliyetçiliği ve cumhuriyetçiliğin doğal sonucu olarak ortaya çıkmış bir ilkedir. Halkçılık genel itibariyle neyi ifade eder? Halkçılık genel itibariyle eşitliği ifade eder, eşitlik. Şimdi Atatürk'ün milliyetçilik anlayışında ne yoktu? Irk birliği yoktu. Din birliği yoktu. Dolayısıyla ırk ve din ayrımı da yok. Yine Atatürk'ün cumhuriyetçilik ilkesinde, yönetimde, oy kullanmada ne ayrıcalıklı şahıslar var ne de ayrıcalıklı gruplar var. Herkesin oyu eşit. Yani yönetime herkes aynı oranda katılıyor. Dolayısıyla milliyetçilik ve cumhuriyetçiliğin doğal sonucu olarak ortaya çıkan halkçılık ilkesi ve halkçılık ilkesinde milletin içinde bulunan toplumsal grupların tamamı halktır. Kimsenin bir ayrıcalığı yoktur. Halkçılık bu grupların yararına çalışmaktır. Bu ilke milli egemenliği ve demokrasiyi esas alır. Niye? Herkesin oyu eşit. Hiçbir kişi ve grubu, aileye, zümreye ayrıcalık tanınmaz. İşte saltanatın kaldırılmasını da bununla ilgili kabul edebiliriz. Bu ilkeye göre herkes kanun önünde eşittir. Türk İnkılabı'nın halkçı anlayışı birleştirici, faydacı ve barışçı bir anlam ifade eder. Bu ilkelerin uygulanmasındaki amaç neymiş? Milletin maddi ve manevi ihtiyaçlarının karşılanmasıymış. Halkçılık ilkesi milliyetçilik ve cumhuriyetçilik ilkelerinin bir sonucu olarak ortaya çıkmış.
Şimdi halkçılıkta özellikle Rusya'da olduğu gibi bir sınıf ayrımı, sınıf kavramı söz konusu değildir. Ve Atatürk'ün milli halkçılık anlayışında işbirliği söz konusudur. Yine sosyal adalette ve güvenliğe adaletli, dengeli gelir dağılımı da halkçılık ilkesiyle ilgilidir. Sosyal ahlakın ve dengenin korunup geliştirilmesi, toplumda iş bölümüne, demokratik haklardan herkesin eşit şekilde yararlanmasına halkçılık ilkesi önem vermektedir. Halkçılıkla ilgili yapılan bazı inkılaplar veya gelişmelere baktığımızda aşar vergisinin kaldırılması. Aşar çiftçilerden alınan ürün vergisiydi. Köylü çiftçi üzerindeki ağır bir yüktü. Bu verginin kaldırılması halkçılıkla ilgilidir. Soyadı kanunun kabul edilmesi, soyadı kanunun kabul edilmesiyle ne olmuştur? Toplum içerisinde ayrıcalık ifade eden ünvanların kullanılması yasaklanmış. Bu şekilde eşitlikçi bir toplum yapısının oluşturulması amaçlanmıştır. Sosyal adaletin sağlanması da yine halkçılıkla ilgilidir. Bakınız aslında bütün inkılaplar halkçılıkla ilgilidir. Yapılan bütün inkılaplar halk yararına olan inkılaplardır. Ancak halkçılıkla bütün inkılaplar ilgilidir ama bazı inkılaplar da doğrudan başka ilkelerle ilgilidir. İşte erkeklerin sahip olduğu seçme ve seçilme hakkının kadınlara da tanınması cumhuriyetçilik ilkesiyle ilgilidir. Seçme seçilme var. Ama erkeğin sahip olduğu haklar kadınlara da sahip olduğu için, tanındığı için halkçılık ilkesiyle de ilgilidir. Onun için bu konularla ilgili çıkan soruları çok dikkatli okumak gerekir.